71. sorunun çözümüne hoş geldiniz. Keloğlan, cücelerin bir doğru üzerinde dizilmiş 7 kutudan birine 1, birine 2, birine 3, nokta nokta birine 7 bilye yerleştirdiğini biliyor. Fakat hangi kutuda kaç bilye olduğunu bilmiyor. Yani 1'den 7'ye kadar kutu var ve onların her birisine 1'den 7'ye kadarki farklı bilyeleri koyuyor. Ama illa kutu sayısı ile bilye sayısı eşit olmak zorunda değil. Cüceler en sol ve en sağ kutu hariç her kutunun solunda ve sağında bulunan kutulardaki toplam bilye sayısını Keloğlan'a söylüyorlar. Keloğlan'a sıra ile 4, 9, 8, 8, 9 sayılarını söylüyorlar. Keloğlan hepsini doğru olarak biliyor. Hangi kutuda kaç bilye olduğunu söylemiştir ya da bilmiştir. Evet, bu soru Azer Kerimov Hoca'ya aittir. Her ay Tübitakbilimgenç için ayın sorusunu sormaktadır. Tabii o soruyu genel haliyle sormuştu. 1'den 7'ye kadarki sayılar tam 7 faktöriyel, yani 5040 farklı şekilde dizilir. Azer Hoca bu 5040'ı kapsayacak şekilde genel halini sormuştu. İsteyenler orijinal haline gidip bakabilirler. Aşağıya mümkün olursa link bırakacağım. Ben ise sadece bu 5040 içinden bir tanesi için soruyu sordum ve ona göre de çözeceğiz. Öncelikle kutularımıza isim verelim. Kutularımız K1, K2, K3, K4, K5, K6 ve K7 olsun. Şimdi Keloğlan'a her bir kutunun sağı ve solunu söylüyor. Yani bu K1 için konuşulmayacak ya da söylenmeyecek. K7 için de söylenmeyecek. Öyleyse K2'deki cüceye sorulduğunda K1 ve K3'ün toplamını söylemiş 4. K3'e gidilmiş. K2 artı K4 ise 9. K3 artı K5 eşittir 8. K4 artı K6 eşittir 8. K5 artı K7 ise 9 olacaktır. Şimdi ortada bulunan K3 artı K5'i dışarıda tutacak olur isek diğerlerini toplayalım. K1 artı K3 artı K2 artı K4 artı K4 artı K6 artı K5 artı K7 eşittir. Hepsini topladığımızda 30 yapacaktır. 1'den 7'ye kadarki sayıların toplamı ise 28'dir. Burada K4'lerden 2 adet yazılmış. Öyleyse 28 artı K4 eşittir 30'dan. Demek ki K4 kaçtır? 2'dir. K4'ü 2 bulduktan sonra ikinci denkleme gidiyoruz. Öyleyse K2 7'dir. Dördüncü satıra gidiyoruz. K4 2 idi. Demek ki K6 6'ymış. Geride K1, K3, K5 ve K7 kaldı. Sayılarımız ise 1, 3, 4 ve 5. Bunları eşleştirmemiz gerekecek. K1 artı K3 eşittir 4. K3 artı K5 eşittir 8. Şimdi K3'lere dikkat ederseniz eğer alt alta olacak şekilde yukarıdakini eksiyle çarparsanız K5'ten K1 çıktığında kaç kalıyor? 4 kalıyor. Peki bu bizim elimizde kalan 4 tane sayı içerisinden hangi ikisinin farkı 4'tür? 1 ve 5'in. Öyleyse K1 1'dir, K5 ise 5'tir. Bunları bulduktan sonra K3'e gidiyorum. K1 ile K3'ün toplamı 4'tü. Öyleyse K3 3'tür. K7 ise 4 olacaktır öyleyse. Demek ki sayı dizimiz şu şekildeymiş. 1, 7, 3, 2, 5, 6 ve 4 şeklindeymiş. Diğer soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.